Güzel barbunlar geliyor. Güzel barbunlar geliyor. Onları kaldırsaylardı şeyden.
Tamam, kaldırdım.
Sıradaki olmasın. Evet, yeni barbunlar geliyor beyler.
Hep aynı yere sen tribünde gibi aynı yerini koruyorsun.
Tam mevsim balığıdır arkadaşlar. Yeni başladı bu güzel barbunlar.
Muhtemelen orada da öylesin.
Bu güzel barbunun kilosuna burayı yerli beyler. Burayı 600 lira dedim. 600'den fazla veren var mı? Yaz abi, 600 gitti. Bu güzel barbunumuz peşin para geliyor abi bize. Evet beyler. Şuradan al abi, ona göre para istiyorum, 600 lira. Evet beyler. Gene güzel bir kilo iriler geliyor. Evet beyler, 1 kilo 100 gram geldi bu iriler. Ve burayı da 600 dedim. 600'den fazla veren var mı? 610 geldi. Yaz abi, 610 gitti balığımız.
610 alalım abi.
Yine güzel bir kilo barbunumuz geldi. 1 kilo beyler. Bu güzele de 500 dedim. 510 geldi, 520 geldi. 3 yerde. 530 geldi. Yaz abi, sağıma gitti 530 lirayla.
Evet. Barbun Ayhan.